Selamun aleyküm. Kanalımın sevgili canları, kalbinde sevgi, vicdanında merhamet olan tüm hobidaşlara Galata Köprüsü'nden saygılar, sevgiler sunuyorum. Tarih 27 Mart 2022 günlerden pazar, akşam saatlerinde tarihi Yarımada, tarihi Galata Köprüsü'nde balık peşindeyiz. Sevgili hobidaşlar, güzel canlar. Galata Köprümüz bugün çok güzel istavrit veriyor. Karışık ebatlarda Marmara'mıza özel istavrit balığı diyebileceğimiz, boyutları 11 ile 15 santim arasında olan güzel boy istavritler çalışıyor. Geçen haftaya kadar çinekop da veren Galata Köprüsü sadece istavrit çalışıyor. Zaman zaman yemli izmarit yapıyor sevgili canlar. Galata Köprümüz bugün pazar günü olması nedeniyle yoğun bir katılım altında. Ben de uzun zamandır siz değerli canlara yayın yapmamanın özlemiyle bir kısa da olsa bir video çekip bu güzel tarih kokan cennet köşemiz Türkiye'mizin İstanbul'undan, Galata Köprüsü'nden siz değerli canlara bu insan seli altında bir güzel görsel sunalım. Burada değerli ustaların gülü, benim boğaz balıkçılığında, kurşun arkası disiplininde öğrendiğim her şeyi ona borçlu olduğum ustam Ömer Boyun, küçük dev adam.
Altan abiye selam.
Ciddiyetten, disiplinden taviz Herkese selam söylüyor Ömer Boyun.
Babaya selam.
Bu dev adama dikkat edin. Tüm dünyadaki canlar dikkat etsin. Boğaz balıkçılığında bir markadır, bir ikondur. Tabiri caizse bir efsanedir. Bu kardeşimizi dünyaya servis etmenin mutluluğu içerisindeyim.
Ya bir o kadar da köprünün altında var.
Bir o kadar da köprünün altında var diyor. Bakın espriyi yaptı. Hakikaten öyle. Kendisi çok mütevazidir. Aynı zamanda vefalı bir dosttur. Şu an kendisi Galata Köprüsü'nde çıkartıyor musun ustaların gülü? Galata Köprüsü'nden.
Altan abi izliyor mu lan?
Yok, bu canlı yayın değil, bu YouTube videosu. Şu an Ömer Boyun Usta, bakın görüyorsunuz. Galata Köprüsü'nden istavritleri birer birer çıkartıyor. 4 adet. Maşallah diyoruz. 4 adet çeyrek ekmeğe doldurur. Galata Köprüsü'nde başarılı bir skordur. 4 adet istavrit Ömer Boyun Usta için.
Sen 10 tane alırım.
Biraz takım bilgisi vereyim. Bu bölgedeki avcılığı merak eden Dünyada bizi izleyen, Türkiye'mizin çeşitli bölgelerinden, illerinden bizi izleyen canlara bilgi olsun. Takım bilgisi veriyorum. Çapari avcılığı yasal limit 10 iğnedir. Sevgili canlar. Yani yaklaşık 3,5-4 metrelik beden misinaya 10 iğne köstek diye tabir ettiğimiz takımları 3,5 metrelik bedene 15 santimlik köstekler halinde ve iğnelerin boyutları da 10 ile 13 numara arasında değişen büyüklükler, ebatlar arasında iğne kullanılıyor. Yani 15 santimlik köstek 11 numara iğne.